Merhaba, Kazanım 50 testini birlikte çözelim. Öncelikle öğretmen notuyla başlayalım. Üçgende kenar ortaylarla birlikte orta tabanda çizilirse 3, 1, 2 oranı elde edilir. Hatırlayın 3, 1, 2 oranını. Şimdi bakın sırasıyla şöyle olacak. AH uzunluğu 3K olacak. HG uzunluğu şurası K olacak. GD uzunluğu da 2K olmuş olacak. Tamam, 3, 1, 2 oranı. Orta tabanla birlikte verilirse. Tabii FE burada ne? Orta taban. Şimdi K'ya 2 gelmiş mi? HG uzunluğu 2 değil mi? K'ya 2 gelmiş. Bana neyi soruyor? AD'yi soruyor. Yani tamamını soruyor. Aslında tamamı AD uzunluğu 3K artı K artı 2K. Yani 6K. K'nın da 2 olduğunu biliyordun. O zaman cevap ne geldi? 12 gelmiş oldu. Anlaştık mı? Tamam. Peki ikinci soru. EG 4 birimmiş. Bakın neresi? Aynen burası. Bak şurası EG 4 birimmiş. Tamam. Şimdi ne oranı var? 3, 1, 2 oranı var. Neden? FD çünkü orta taban. Şimdi burası 3K yani X dediğin 3K. HG dediğin K. GE dediğinde 2K. Gördünüz mü? O zaman 2K'ya kaç gelmiş oldu? 4 gelmiş oldu. Yani K eşittir nedir? 2'dir. Peki K2 de X'i soruyor. X dediğin 6K değil mi? O zaman pardon 3K değil mi? K yerine de 2 yazınca cevap ne geldi? 6 gelmiş oldu. Tamam. Üçüncü soru. Bakın ED burada yine nedir? Orta tabandır. Neden? Kenar ortayların birleşim noktası G. Dolayısıyla bunlarda ne olacak? Eşit olmuş olacak. Dolayısıyla ED ne oldu? Bakın kenar ortay olmuş. Pardon orta taban olmuş oldu. Şimdi 3, 2, 1 oranı var mı? Burası 3K, burası K, burası da 2K. Şimdi ne diyor bana? FH. FH neresi? Aynen şurası 2K artı K. Gördünüz mü? Bölü GC. GC K artı 3K. O zaman cevap 3K bölü 4K'dan 3 bölü 4 gelmiş olacak. Kazanım testimizi çözdük.